Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Polinomlar ve çarpanlara ayırma konusu A Y T'nin bu konuyla soru çözümlerine devam ediyoruz. altıncı soruda kalmıştık. X eksi birin beşinci kuvveti çarpı x kare artı birin dördüncü kuvveti eşittir. A sıfır artı A bir x artı A iki x kare artı nokta nokta artı A on üç x üzeri on üç şeklinde verilen eşitlik x'in her reel sayı değeri için sağlanıyor. Buna göre A bir artı A iki, A bir artı A üç artı A beş artı nokta nokta A on üç değeri kaçtır diye soruyor. Burada e, bu verilen eşitliği incelediğimizde bir polinom fonksiyon olduğunu görüyoruz. Ve bu A bir, A üç, A beş ve A on üçün de tek dereceli terimler olduğunu, A bir, üç, beş, yedi, dokuz böyle gidiyor. Tek dereceli terimlerin katsayıları olduğunu görüyoruz. Yani bizden istenen tek dereceli terimlerin katsayılar toplamı. Tek dereceli terimlerin katsayılar toplamı. Bunu da, bunun bir formülü vardı. Polinomda, polinomda P bir eksi P eksi bir bölü iki şeklinde buluyorduk. Eğer çift dereceli katsayılar toplamını, terimlerin katsayılar toplamını sorsaydı P bir artı P eksi bir bölü iki diyecektik. Tek dereceli terimlerin katsayılar toplamı da bu şekilde buluyoruz. Şimdi dikkat ederseniz burada x eksi birin beşinci kuvveti, x kare artı birin dördüncü kuvveti var. Bu x kare ile dört çarpıldığı zaman x üzeri sekiz olacaktır. Burada da beş var. sekiz ile beşin toplamı da on üç olacak. X üzeri on üçlü bir terim olacaktır en fazla. Şimdi P biri bulalım. P bir eşittir. X yerine bir yazıyoruz. bir eksi beşin pardon bir eksi birin bir eksi birin beşinci kuvveti. bir eksi birin beşinci kuvveti çarpı birin karesi artı birin dördüncü kuvveti eşittir diyelim. bir eksi bir sıfırdır. sıfır çarpı artık burada ne olursa olsun sonuç sıfır çıkacak. E, burası da iki üzeri dört. sıfır çarpı iki üzeri dörtten sıfırdır. P biri sıfır olarak bulduk. P eksi biri bakacak olursak burada da x yerine eksi bir yazıyorum. Eksi bir eksi birin beşinci kuvveti çarpı eksi birin karesi artı birin dördüncü kuvveti diyorum. Eksi bir eksi bir eksi iki. Eksi ikinin beşinci kuvveti çarpı Burada eksi birin karesi birdir. bir, bir daha iki, ikinin dördüncü kuvveti diyeceğim. ikinin dördüncü kuvveti eşittir. Burada da şu eksiyi dışarı attıktan sonra tabanlar aynı oldu. Çünkü eksi ikinin beşinci kuvvetiyle eksi ikinin beşinci kuvveti, yani eksi dışarıda da olsa sonuç değişmiyor. Üstü tek sayı olduğu için. Eksi ikinin beş, dört daha dokuzuncu kuvveti olacaktır. Şimdi şu ifadede yerine yazacak olursak tek dereceli terimlerin katsayılar toplamı eşittir. P bir yerine sıfır yazıyorum. sıfır eksi eksi ikinin dokuzuncu kuvveti bölü iki eşittir. Burası eksi eksi artı olacaktır. ikinin dokuzuncu kuvveti bölü iki. Burası da dokuz. Buradan bir, dokuzdan bir çıktı. sekiz. ikinin sekizinci kuvveti olarak işlemin sonucunu bulurum. ikinin sekizinci kuvveti de e, iki yüz elli altıdır. O da D seçeneğinde görülmekte. yedinci sorudayız. beş çarpı x artı üçün küpü eksi iki çarpı x eksi ikinin kare, e, dördüncü kuvveti açılımında x kareli terimin katsayısı kaçtır diyor. Burada x kareli terimi bulabilmek için x artı üçün küpü ve x eksi ikinin dördüncü kuvvetini e, açmamız lazım. Burada binom açılımı yapmamız gerekiyor. Binom açılımı kullanacağız. X artı üçün şurada x artı üçün küpünü binom açılımını yapalım. Yalnız bizden istediği x kareli terim olduğu için sadece x kareyi barındıran e, terimin açılımını yapalım. X kareyi barındıran. Burada e, üssümüz üç olduğu için üç, yani n bölü e, n r n'nin r'li kombinasyonu şeklinde yazıyorduk. N'miz üç, r'yi bulacağız. R'nin ne olduğunu e, şuradaki çarpanlardan bulacağız. Birincinin bu ikisinin üssünün toplamı üç edecekti. Biz x kareli terim arıyorsak buraya x kare diyeceğiz. Sonra ikinci terimimiz, ikinci e, çarpanımız üç e, olduğu için üçün birinci kuvveti. Şimdi ikisinin toplamı üç etti. E, şuraya da buraya da bir yazacağız. Yani üçün birli kombinasyonu çarpı birinci çarpanın karesi, ikinci çarpanı da e, ikinci teriminde birinci kuvvetini yazdık. Burada işleme devam edecek olursak üçün birli kombinasyonu üçtür. üç çarpı x kare çarpı üç.
üç kere üç dokuz, dokuz x kare olarak bulduk. Yani x artı üçün küpünde x kareli e, terimi bulduk. Katsayısı da dokuz. E, yalnız burada burada beş ile çarpımı var. Onu sonra yazalım. Şimdi x eksi ikinin dördüncü kuvvetini bir açalım. X eksi ikinin e, x eksi ikinin dördüncü kuvveti eşittir. Yine burada e, dördün kaçlı kombinasyonu ona bakacağız. Burada tabii x kareyi aradığımız için x, x'in ikinci kuvveti çarpı eksi ikinin eksi ikinin e, toplamlar dört olacağı için karesi diyeceğiz. Öyleyse buraya r yerine r yerine iki yazmamız gerekiyormuş. Burada devam edelim. dördün ikili kombinasyonu dört çarpı üç bölü iki çarpı bir şeklinde yazıyoruz. Çarpı x kare çarpı ikinin eksi ikinin karesi de dört ediyor. Burada gerekli sadeleştirme yapacak olursak burada iki kalacaktır. Yapalım. Şu iki çarpı bir gidecek. Şurada iki kalacak. dört kere üç on iki kere iki yirmi dört. yirmi dört x kare olacak bunun bu terimimiz. X kareli terim bu şekilde olacak. Şimdi beş ile bunun çarpımı beş çarpı dokuz x kare, sonra arada eksi var. Eksi iki ile eksi iki ile yirmi dört x karenin çarpımı. beş kere dokuz x kare kırk beş x kare eksi iki kere yirmi dört kırk sekiz x kare. Bunun sonucu da kırk beş x kareden kırk sekiz x kare çıktığı zaman eksi üç x kare olacak. Ve buradaki x karenin katsayısı da x kareli terimin katsayısında eksi üç olduğunu görüyoruz. sekizinci sorudayız. Px bir polinom olmak üzere px küp eşittir beş çarpı x üzeri dokuz artı a eksi iki çarpı x üzeri sekiz artı a eksi iki b çarpı x üzeri yedi artı a eksi b çarpı x küp eşitliği veriliyor. Buna göre p üç x artı iki polinomunun katsayılar toplamı kaçtır diyor. Soru köküne bir baktığımız zaman katsayılar toplamı diyorsa burada istenilen polinomda x gördüğüm yere bir yazacağım. Öyleyse bizden istenen p üç çarpı bir artı iki. O da eşittir P. üç kere bir üç. iki daha beş. P beş nedir diye soruyor. P beşi önce Px polinomunu bir bulmamız gerekiyor. Px polinomunu bulduktan sonra x gördüğüm yere beş yazarak P beşi bulacağım. Katsayılar toplamı bulunurken e, ne dedik? X gördüğüm yere bir yaz, yazacağım. X gördüğüm yere bir yaz, yazınca elde edeceğim polinom bana katsayılar toplamını verecektir. Şimdi şu Px küp polinomunu inceleyecek olursak Px herhangi bir polinom, kaçıncı dereceden olduğunu bilmiyorum ama böyle bir polinomda x gördüğüm yere x küp yazdığım zaman karşı tarafta oluşacak ifadeler, terimler x küpün kuvvetleri şeklinde olması gerekiyor. X küpün kuvvetleri şeklinde olmalı, oluşmalı. X küpün kuvvetlerinden oluşmalı diyorum. Burada beş çarpı x üzeri dokuz, x küpün üçüncü kuvveti burada. X üzeri dokuz, x küpün üçüncü kuvveti. Bu olabilir. Yalnız burada x üzeri sekiz var. X küpün herhangi bir kuvveti olmadığı için böyle bir terim Px küp polinomunda olamaz. Aynı şekilde burada x üzeri yedi olduğu için böyle bir terim de olamaz. Burada x küp var, böyle bir terimimiz vardır diyorum. Böyle bir terim yoksa eğer burada bunun katsayısı yani a eksi iki eşittir sıfırdır. Bu terimi yok etmek için a eksi iki eşittir sıfırdır diyorum. A eşittir ikidir. Aynı şekilde burada da burası da sıfır olması gerekiyor. A yerine iki yazalım. iki eksi iki b eşittir sıfırdır. Burada iki b'yi karşıya atarsak iki eşittir iki b. Buradan da b eşittir bir olarak buluruz. Yani a'yı iki, b'yi bir olarak bulduk. Bunu bulduktan sonra şimdi biz e, polinomumuzu bir yazalım. P x küp polinomumuz P x küp polinomu eşittir beş çarpı beş çarpı x küpün küpü, yani x üzeri dokuz yerine beş çarpı x küpün küpü artı e, burada a eksi b, a'yı iki, b'yi bir bulduk. bir çarpı x küp olacak. bir çarpı x küp olacak. Polinomumuzu bu şekilde bulduk. Burada bir değişken değiştirelim. Yani diyelim ki x küp yerine x küp eşittir a diyelim. A değişkeni olsun. X küp eşittir a için polinomu tekrar yazacak olursak P A polinomu, bizim P A polinomu eşittir beş a küp beş a küp artı a olacaktır. Polinomu bu şekilde bulduk. Bizden istenen P beşti. A gördüğüm yere bu sefer beş yazacağım.
P beş eşittir beş çarpı beşin küpü artı beş. Buradan P beşi beş çarpı beşin küpü beşin dördüncü kuvveti artı beş. P beş eşittir diyorum. beşin dördüncü kuvveti altı yüz yirmi beştir. altı yüz yirmi beş artı beşten yine P beşi buradan altı yüz otuz olarak buluyorum. altı yüz otuz da E seçeneğinde görülmekte. Dokuzuncu sorudayız. Her x gerçek sayısı için x kare eksi x eksi dört eşittir ax çarpı x eksi iki artı bx çarpı x artı iki çarpı artı c çarpı x kare eksi dört eşitliği sağlandığına göre a çarpı b çarpı c değeri kaçtır diye soruyor. Şimdi eşitliğin, buradaki eşitliğin sol tarafında bir polinom fonksiyon var. Sağ taraftaki e, dağılımı yapacak olursak burada da bir polinom fonksiyon göreceğiz. Burada dağılımı yapalım. Yani diyelim ki görünmedi sanırım. Şuraya yazayım. X, e, x kare eksi x, x kare eksi x eksi dört eşittir. A x ile x'i çarptığım zaman ax kare. Ax ile ikiyi çarptığım zaman iki eksi iki ax eksi iki ax artı bx ile x'i çarptığım zaman bx kare. Bx ile ikiyi çarptığım zaman artı iki bx. Şimdi c ile x kareyi çarptığım zaman artı c x kare. C ile eksi dördü çarptığım zaman eksi dört c. Şimdi bu e, yine istediğimiz gibi olmadı. E, x kare ortak parantezine alacak olursak x karenin çarpanları a, b ve c. A artı b artı c'nin x kare ile çarpımı artı x'in çarpanlarına bakalım. X'in çarpanı eksi iki a artı iki b. Onu da yazalım. Eksi iki a artı iki b x ile çarpı durumunda. Bir de eksi dört c'miz var. Eksi dört c. E şimdi bu eşitlik iki eş polinom gördük. Eşit polinom gördük. Burada x karenin katsayısı a artı b artı c, burada da katsayı bir olduğu için şunun katsayısı bir. Şunun katsayısı da eksi bir gördüğünüz gibi. Bunları birbirine eşitlememiz gerekiyor. Yani diyeceğiz ki a artı b artı c eşittir bire. Ayrıca burada da dört eksi dört ile eksi dört c'ye eşitse bunu da yazalım. Eksi dört c eşittir eksi dört ise buradan da c'yi bir olarak buluruz. C'yi bir olarak bulduk.
A artı B artı C birdi. bir de eksi iki A artı iki B eksi bire eşit. Eksi iki A artı iki B o da eşittir eksi bir. Bu da eksi bire eşit. Yani bu x'in katsayısı eksi bir. Burada da x'in katsayısı eksi iki A artı iki B. Bunlar birbirine eşit diyoruz. Şurada C'nin bir olduğunu biliyoruz. Burada A artı B artı bir eşittir bir yazarsak birler birbirini götürür. A artı B'nin sıfır olduğunu buluruz. Şimdi elimizde iki tane eşitlik var. Yani biri A artı B eşittir sıfır. Diğeri de eksi iki A artı iki B eşittir eksi bir. Burada üsttekini iki ile genişletecek olursak iki ile çarpalım. Karşılığını şuraya yazalım. iki A artı iki B eşittir iki ile sıfırın çarpımı sıfır. Buradan da eksi iki A artı iki B eşittir eksi bir. Şimdi bunları taraf tarafa bir toplayalım. Eksi iki A ile artı iki A'nın birbirini götürdüğünü göreceğiz. Buradan da şöyle yapalım. iki B ile iki B'nin toplamı dört B'dir. dört B eşittir sıfır eksi bir eksi bir. Buradan da B'yi eksi bir bölü dört olarak buluruz. B'yi bir bölü dört olarak bulunca şurada A artı B eşittir sıfırda yerine yazalım. A eksi bir bölü dört, A eksi bir bölü dört, şöyle diyeyim, eşittir sıfırdan. Buradan da A'yı A eşittir bir bölü dört olarak buluruz. A bir bölü dört, B eksi bir bölü dört, C de bir. Bizden A çarpı B çarpı C isteniyordu. Yerine yazalım. bir bölü dört çarpı B yerine eksi bir bölü dört yazacağız. Eksi bir bölü dört çarpı bir. Bunun eşitinin de bir eksi bir, bir çarpımları eksi bir, dört kere dört on altı. Eksi bir bölü on altı olarak buluyorum. Bunu da B seçeneğinde görüyoruz. onuncu sorudayız. Px üçüncü dereceden bir polinom olmak üzere P bir eşittir P iki eşittir P üç eşittir sıfırdır. Bu e, belirtilen eşitlikte P bir sıfıra, P iki sıfıra ve P üç sıfıra eşitse bu denklemin kökleri bir, iki ve üçtür diyoruz. Kökleri ya da sıfırları. Şöyle yazalım. Kökleri ya da sıfırları Ya bu polinomun kökleri, sıfırları bir, iki ve üçtür deriz. Bu ifadeden bunu çıkarttık. Şimdi px kare pardon px artı iki polinomunun x eksi iki polinomuna bölümünden kalan on iki. Bölümünden kalan deyince şurayı sıfıra eşitliyoruz. Yani x eksi iki eşittir sıfır için burada x eşittir sıfır ise diyoruz. İçin değil de sıfır ise burada x eşittir iki. Bu ikiyi gelip buradaki polinomda yerine yazıyoruz. X yerine iki yazıyoruz. Yani P dördün P iki artı ikiden iki artı ikiden eşittir P dördün. P dördün de on iki olduğu verilmiş. P dört eşittir on iki. Sonra Px eksi iki polinomunun katsayılar toplamı kaçtır diyor. Katsayılar toplamında x eşittir bir yazacağız katsayılar toplamı bulmak için. Burada x yerine bir yazdığım zaman P bir eksi iki eşittir P eksi bir. P eksi bir soruluyor bize. P eksi bir soruluyor. Şimdi polinom, polinom fonksiyonumuzu bulmamız lazım. Polinomun denklemini bulduktan sonra x gördüğüm yere eksi bir yazıp sonuca varacağım. E şimdi bizim polinomumuzun köklerinin bir, iki ve üç olduğunu biliyoruz. Bunu yazabiliriz. Yani px polinomunu bir baş katsayı olarak a dedik. Bunu bilmiyoruz kaç olduğunu. E, köklerini yazıyorum. Köklerin birisi bir ise burada x eksi bir diyorum çarpı. İkinci kökümüz iki ise x eksi iki. Yani e, burada x yerine bir yazdığım zaman polinom sıfıra eşitleniyor. Yani şuradakini doğrulamış oluyorum. X yerine bir yazdığım zaman ya da iki yazdığım zaman ya da çarpı x eksi üç, üç yazdığım zaman sıfıra eşit oluyor. birden bir çıktığı zaman sıfır. sıfırla çarptığım zaman polinom sıfıra eşit oluyor. Yani polinom denklemini bu şekilde yazdım. Yalnız bize, e, bize verilen bir şey var. P dördün on iki olduğu verilmiş. Burada P dört yerine x yerine dört yazarsam a çarpı dört eksi bir çarpı dört eksi iki çarpı dört eksi üç. P dört de on iki olarak verilmişti bize. P dört yerine on iki yazıyorum. Burada a çarpı dört eksi bir üçtür. dört eksi iki ikidir. dört eksi üç birdir. Buradan üç kere iki altıdır. on iki altıya böldüğüm zaman burada a'yı iki olarak bulurum. A'yı iki olarak bulduktan sonra şimdi px polinomunu yazabilirim. Px eşittir. A'yı iki buldum. iki çarpı x eksi bir çarpı x eksi iki çarpı şöyle beri getirelim. X eksi üç.
A yerine iki yazdım. Şimdi bizden istenen p eksi bir'di. Bu polinomda polinom fonksiyonunu yazdıktan sonra, denklemini yazdıktan sonra x yerine eksi bir yazıyorum. iki çarpı eksi bir yazdığım zaman x yerine eksi bir eksi bir eksi iki. iki çarpı eksi iki çarpı eksi bir yazdım. Eksi bir eksi iki eksi üç olacak. Eksi üç çarpı eksi bir yazdım. Burası da eksi dört olacak. P eksi biri şimdi çarptığım zaman eksi eksi artı olur. iki kere üç altı kere iki on iki. on iki kere eksi dört eksi kırk sekiz olarak buluyorum. Eksi kırk sekizin de A seçeneğinde olduğunu görüyoruz. Videom burada sona erdi. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Videomu beğendiyseniz beğeni tıklamanızı, nokta dahi olsa bir yorum bırakmanızı rica ediyorum. Videomu kanalıma arkadaşlarınızla paylaşırsanız sevinirim. Kanalıma abone değilseniz abone olursanız memnun olurum. Bir sonraki soru çözüm videosunda görüşmek üzere. Hoşça kalın.